Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben geldim. Hoş geldim. Bir bakalım kimden geldim. Evet. Bu oyuna devam ediyoruz. Tabii en son şu alttaki o odunda kalmıştım. Ve ben de siz sıkılmayın diye orayı geçtim. Buraya tekrar geldim. Çünkü orayı geçmek bayağı uzun sürüyor. Yani siz sıkılmayın diye yaptım. Çünkü kaç bölümdür aynı yeri yapmaya bir şey fark etmedi. Bakın tam bu odunun üstüne durmuştum. Hemen geri çıkarım. Çünkü çıkmayı biliyorum. Acaba bir şey fark etmedi yani. Tekrar düştü çünkü. Hop. Aa! Yani insan bu oyuna alışınca artık yapabiliyor. Ve ben de alıştım ve artık çıkamıyorum. Hı. Dur. Bekle, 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 bekle. Bekle, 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 bekle. Aha tamam geçtim. Geçtim. Hoppala, hoppala, hoppa. Hoppala, hop, dur, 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 dur. Hoppala, cukkala, bukkala. Tamam. Şöyle. Tamam geldim. Bakın yapması çok kolaymış aslında yani. Bakın şimdiden geldim bile. Şimdiden geldim bile arkadaşlar. Tek yapmam gereken buradan böyle zıplamam. Evet geldim. O kadar basitti ki. O sırada 5 dakika sonra ben bu oyunu silmek istiyorum. Şaka. Bu oyunu çok seviyorum. Ve asla düşmeyeceğim. Hop. Ya. Buraya en son geldiğim videoda böyle burayı çok kolay geçmiştim. Şimdi de çok kolay geçtim. Haha çok kolaydı. Easy. Easy win. Çok kolay, çok kolay. Her şey burada çok kolay. Çok kolay. 5 dakika sonra en aşağıya düşen. <laughs> Tabii böyle bir şey olmayacak. Merak etmeyin. Oha. Çekicimi nereye attım ben? Dur.
Yukarıda böyle bir tane geçit vardı da oradan ben böyle normalce oradan gideceğim. Çünkü oraya zıplamayı bilmiyorum yani. İnsanlar böyle speedruncılar böyle oradan gidiyor da ben orayı nasıl yapacağımı bilmiyorum. O yüzden böyle bu uzun yoldan gidiyorum. Hadi ama. Hadi hadi hadi. Ede hadi. Heh. Neyse tamam, bir şey olmaz. Daha yeni başladım çünkü videoya. Arkadaşlar bu arada kanalımdaki ilk vlog videomu attım. İsteyenler bu videodan sonra orayı da gidip ziyaret edebilir o videomu. Yani bence bayağı güzel bir videoydu. Sınıf arkadaşlarımla bildiğiniz vlog videosu çektim ya. Hadi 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 dur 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 dur. Az kalsın düşecektim. Zaten düştüm de en aşağıya düşecektim. Oho. Böyle. Hadi ama. Ya hadi hadi hayır. Hayır. Hoppa. Güzel. Güzel. Çok güzel. Mük. Çok güzel. En aşağıya düşmemeye çalışıyorum. Bu durumda da çok başarılıyım. Hayır. Hayır. Güzel. Tamam. Çok güzel. Mükemmel. Hadi. Tamam dur. Hop. Dur çıkamadım. Ya. Heh. Heh, tamam. Hop. Ya. O yeşil fırçadan nefret ediyorum. Hayır. Hayır. Dur düşeceğim. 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 Düşecektim. Az kalsın düşecektim. Az kalsın düşecektim. De ben buraya nasıl çıktım? <laughs> Daha 5 dakika olmuş. 5 dakikada %100 IQ'mu kaybetmiş olabilirim. Şu an odaklandım arkadaşlar. Beni konuşturmayın. Tamam. Zaten konuşturmuyorsunuz. Pardon. Ya ağlamak istiyorum. Tamam. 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 Ben konuşunca daha iyi yapıyorum. Hop.
Hoppala. Oy, buraya çok güzel geldim. Ay hayır, dur, düşüyordum düşüyordum düşüyordum. Düşüyordum düşüyordum. Hoppala. O çok güzel. Çok güzel. Dur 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 dur. Benim burada bir sakin kalmam lazım. Sakin. Sakin. Ha! Ha! Çok iyi. Çok iyi. Süper. Süper, düşmedim. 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 Düşmedim ama nasıl düşmedim ben de bilmiyorum. Sorgulamayın, tamam mı? Kesinlikle %100 garantili hile açmadım. Kesinlikle hile açmadım yani, biliyorsunuz yani, görüyor. Aa! Neyse, en azından çok fazla aşağı düşmedim. Eskiden şu ta o hani o oyunun en başındaki ağaç var ya. Oraya düşmüyordum. Onun ilerisinin ilerisine düşüyordum. Yani bildiğiniz en aşağı işte. Hop. Kolay. Kolay, çok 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 çok. Bir şey yok. Hiçbir şey yok. Bir defa geçtim. İki defa da geçebilirim. Bir günde. Hop, dur. Şuraya tutundum mu? Şuraya da şöyle yapsam. Ya. <laughs> Ağlamak istiyorum. Hop valla. Dur. Çok güzel oturdum, çok güzel oturdum, çok güzel oturdum, çok güzel oturdum. Mükemmel oturdum. Hop, bir zıpladım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Hadi, hadi. Oh, tamam. Işığın üstündeyim. Işığın üstü her zaman çok kötüdür. %100. Çık ama hadi, hadi. Hadi. Tamam. Buraya geçeyim. Buraya geçtikten sonra videoyu kapatmayacağım tabii ki de. Arkadaşlar bu arada o vlog videom neden bu kadar uzun sürdü derseniz, yani öğretici vlog. Yani öğretici vlog. <laughs> Yani size hem bir şeyler öğretiyorum hem de eğlendiriyorum. Eğlenceli öğretim.
Eğlenceli öğretim dedim 5 saatte yani. Sadece yaptığım tek şey abiyi çektim. Ama abinin ne dediklerini duymak istiyorsanız son ses atın. Öyle ne atın. Konuşamadım. İşte son ses açın da şuradaki mor şey ne? Şuradaki. Şu arka planda ama. Şuradaki mor şey ne? Ama şuradaki mor. Bilmiyorum valla. Orada galiba bir tane o blokta bir tane hata olmuş olabilir. Yoksa bu oyun bir tane korku oyunu mu? Bu oyun bizi korkutmaya mı çalışıyor? Yoksa bu oyun şu an kafamdan bir şeyler sallamak istiyorum. Ama sallayamıyorum. Çünkü salla sümük ağlamak istemiyorum. Ekrana tükürük yağmuru bastı. Hadi hadi ama çok zor, çok zor, çok zor. Şaka yaptım, çok kolay, çok şaka yaptım. Şaka. Benim şakalarım çok komiktir. Tamam mı? Bu arada neden bu kadar bağırıp ailem kızmıyor diye merak ediyorsanız kızmıyorlar. <laughs> Niye güldüm ben de bilmiyorum. Ama kızmıyorlar yani. Gerçekten de kızmıyorlar. Ailem ailem benim canım ailem. Sizden güzel hali yok. Tabi bana göre. Size göre vardır tabi yani. Vardır tabi. Size göre sizin haliniz en iyidir. Bana göre de benim halim en iyidir. Değil mi? Yani böyle şeyler çok her zaman olur yani bunu her insan düşün. Ben bu videoyu kapatmak istiyorum artık. Dayanamayacağım arkadaşlar. Abone olup like atmayı, bildirimleri açıp yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.